Havaların ısınmasıyla beraber pazarda ürün çeşitliliği arttı, tezgahlar renklendi. on bir ayın sultanı Ramazan'ın gelişi Bolu pazarını hareketlendirdi. Ramazan ayının ilk günlerinde pazarın hareketlenmesi pazarcıların da yüzünü güldürdü.
Bolu'da Ramazan ayının ilk haftasında semt pazarlarında yoğunluk yaşanıyor. Vatandaşlara ve pazar esnafına Ramazan süresince fiyatların nasıl olacağına dair sorular sorduk, görüşlerini aldık.
Alışveriş için pazarın yolunu tutan Tülay Özcan ve Cengiz Narin fiyatların normal olduğunu söyledi.
Bu hafta çok güzel. Daha önce otuz beş kırk liraydı ama bu hafta çok uygun. Şükürler olsun, memnunuz. Hani bir kilo alacağımıza yarım kilo alıyoruz. İhtiyacımızı görüyoruz.
Her şeyi alabiliyor musunuz peki?
Hayır, tabii ki. <laughs> Tabii ki.
Normal şekilde yani oldukça, yani benim için biraz normal yani. Yani biz o kadar ailece olarak kalabalık değiliz. Oldukça iyi yani alabiliyoruz.
Pazarda fiyatların yüksek olduğundan şikayet edenler de oldu.
Nasıl değerlendiririm? Her zamanki gibi pahalı.
Pahalı.
Yani biraz almaya çalışıyoruz işte gücümüzün yettiği kadar. Yani yapacak bir şey yok. Yani inşallah düzelir. Bir an önce düzelmesi, düzelmesini umut ediyoruz.
kırk beş yıldır pazarcılık yaptığını ifade eden Halil Abdi, piyasanın iyi olduğunu belirtti, meyve ve sebze fiyatlarına değindi.
Şu anda pazar fiyatları gerçekten iyi. Hele domates çok iyi. Ee, sebze, domates, salata. Salata biraz yüksek. O da mevsim normallerinde diye. Diğer meyveler hepsi iyi. Portakal, elma, mandalina on, on beş, on iki, on yedi. Şu an piyasa gerçekten çok iyi. Şey yüksek biraz, e, gıda, zeytin, peynir, kahvaltı türü o biraz biraz milletin belini büküyor. Ama sebze, meyve hepsi çok güzel. Çilek desen öyle, muz desen öyle. Hepsi güzel yani. Fiyatlar çok güzel.
Ramazan ayının ilk günlerinde pazarın hareketlenmesi pazar esnafının yüzünü güldürdü. Vatandaşlar pazar fiyatlarından memnun.